Başlayalım. Bu yılki en popüler para kazanma yöntemlerini göstereceğim. Birincisi nedir? YouTube, Instagram. Instagram'dan para kazanabilirsiniz. Buradan işte şey vererek, işte nedir? Satış yapan sayfa var burada. Bunlardan para kazanabilirsiniz. Size bakın. Bir tane bu şey A101'in postu. Onun dışında neyden kazanabilirsiniz? Kılık kıyafet satarak buradan kazanabilirsiniz. Mesela oradan ayakkabı yazsam, ayakkabı işte burada hesaplara bakalım. Hesaplarda zaten gösteriyor. İşte Doku ayakkabı falan filan. Ha, bunlar yüzünü gösteriyor. Burada hiç göstermeyenler de var aramızda. Bunlar mesela böyle koymuş. 1 milyon takipçi. Sneakers.com falan filan. Ondan sonra bunun dışında YouTube'dan kazanabilirsiniz. Şöyle girelim. YouTube'dan benim hatta zaten şurada videom da var. Göstereyim size onu. Stüdyoya girdiğimizde. Zaten yeni açtığınız bir hesap. Bakın. Videonun etkileşimlerine bak, analitiklerine buradan. 1300 şeysi var burada. Gösterim var. Onun dışında TikTok'tan kazanabilirsiniz. TikTok'ta nasıl kazanır onu da göstereceğim size. Şuradan TikTok'a giriyorsunuz. Buradan işte bir tane kazan hesabı açabilirsiniz arkadaşlar. Buradan kazan. Buradan TikTok Studio var. Buraya girin. Burada yaptığınız işte takipçiler. Burada ilham para kazanma mesela. Para kazanma kısmı diğer hesapta. Onu da göstereyim size. Ondan sonra şuraya giriyoruz. Burada da stüdyoda giriyorsunuz. Buradan para kazanma kısmında benim burada bir miktar param var. Bakiye tıklıyorsunuz buradan. Bunu açılıyor zaten hemen. Bakın 18 lira 36 kuruş benim şu an bakiyem var. Bunu nasıl elde edilebileceğini diğer videomda göstereceğim. Zaten bununla alakalı bir kitap yazıyorum şu an. Kitabı hatta şeysini göstereyim size. Finans Okulu diye bir kitap yazıyorum. Bu da işte sanatçılar açış, abonelik falan buradan kazanabilirsiniz. Bunun dışında yapabileceğiniz şeyler Snapchat'ten falan işte nedir? Instagram'da reklam ortaklığı alarak kazanabilirsiniz. Burada işte şey yaparak kaydırırken görürsünüz zaten burada. Burada işte ücretli ortaklık falan filan yazıyor ya. Bu benim hesabımı takip ederseniz sevinirim. Ücretli ortaklık yazıyor. Oradan kazanabilirsiniz. Burada Pinterest'te içerik üreticisi olarak kazanabilirsiniz.
Şurada benim hesabım bu. Aylık 98.000 görüntülenmesi var. Şu an şeyler biraz düştü tabi. Normal çok fazlaydı. Burası 22.000, 16.000, 13.000 burada kısımlar var. Etkileşimleri. Yine genellikle böyle bir evden var. Bir evden ödül kazanmışsınız. Telegram üzerindeki bu oyunlardan kazanmışsınız. Şu an şimdi açamam. Orada <laughs> başka şeyler de var çünkü. En çok kazanma yöntemleri bunlar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Çok iyi bakın kendinize. Bay bay.